Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Yine Laskopat var abi. Bıktık. Şu Laskopat neymiş ya? Bu sefer de arkadaşlar ee, ne yapacaktık? Oyuna gireceğiz yani. Oyunda falan oynayacağız. Şimdi şu an karakterlerimi şöyle yakından göstereyim. Mesela Emz var. Öğrenci Emz'imiz de var. Ee, mesela Cin'le de oynayabiliriz. Ve arkadaşlar mesela bir maç çift hesaplaşmayla Crow, çift hesaplaşmaya Crow'la girelim. Hemen oyna diyoruz ve açılıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi açılıyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Maç bitince arkadaşlar geri devam ettireceğim. Durun lan.
Videomuz Aygazı açılmış yemek yapıyor.
Bekleyin arkadaşlar. Lan tıklamıyor mu bize ne? Neyse arkadaşlar videoyu dur şey yap şey yapayım arkadaşlar. Durdurmayayım. Videoyu durdurmayacağım arkadaşlar. Öyle ben, ben örnek adına siz görün arkadaşlar. Mesela şu robot şimdi kötü oldu ya. Şu robotu al alırız biz. Sen daha sıkalım. Şu robot gidecek. Tamam, robot gitti arkadaşlar. Lan dur. Bak şu bir tane daha boss doğuyor şuradan. Aksesuarımı kullanayım. Şu an gerçek Brawl Stars arkadaşlar. Gerçekten Nus falan değil. Şimdi şuna şunu da öldür. Şunu da tamam gitti. Başka boss var mı? Aha bak şurada El Primo var. Şöyle yok o yemedi. Emoji göndereyim. Bak. Abi bütün bosslar da bize denk geliyor arkadaşlar ya. Lan abi kaç kaç öldü tamam. Şimdi on iki yükümüz oldu arkadaşlar. Eee şimdi gidelim şöyle. Aha. Yine boss doğuyor ve El, El Primo'ya da. Bu boss'u da alırız arkadaşlar. Bize göre bosslar çok kolay. İki, iki vuruşta öldü. Şu koltuğu alalım biz. Tamam. El Primo'yu da artık ben öldürmek istiyorum. Ee, videoda, videoda mıyız arkadaşlar? Şu an videodayız. Şimdi dur bakayım şöyle. Üstten. Evet arkadaşlar şu an videodayız. Şimdi abi bir durun ya. Şöyle koşuyorum. Toprak saklansam. Arkadaşımıza bak şurada Bo da var. Ama şu boss'u da abi yirmi iki yük yapmışız ya, görmedim hiç. Ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Hadi bakayım. Maçı kazandık abi. Mobizen şeyi buradaymış arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Ana ekrana gelince yandan açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu devam ettirdim. Arkadaşlar şimdi isterseniz bir maç daha yapalım. Kurolu yapalım yine. Abi ben şu Laskopat'a bir istek göndereyim de. Ama şu an doluymuş ya. Gerçek Laskopat mı abi? Açıklama linkine yazın. Şu Furuko Gözoğlu da güzel. Şu Furuko'ya Gözoğlu'na şey gönderelim istek. Ee, şey istek. Aa, kabul etti lan. Arkadaşlar. Arka, şimdi Furuko Gez, Gözü kabul etti. Şimdi yazıyor. Yazışalım. Yes dedim.
Ben de kartma videosu açacağım.
Yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bununla yazışıyoruz. Adam yes yazmış. Sen Türk müsün yazacağım. Ya da yazmasam mı ya? Yazalım. Türk. Dur lan, Türk yazdım. Türk yazdım arkadaşlar yanlışlıkla. Yazıyor. Yazıyor şu an, ne yazdı? Senin sayende Leon'un hesabıma döndüm. Senin sayende Leon'un hesabıma döndüm. Ne alaka arkadaşlar bu? <laughs> Benim ne alaka yazacağım ya? Ne alaka?
Ben
Ne alaka? Dur. Ne ala Dur. K. K nerede? Heh. Ne alaka? Ne alaka yazdım? Ne alak yazdım ya. Neyse. Ee, arkadaşlar yazıyor. Ne alak? Senin sayende Leon'un hesabıma döndüm ya. Leon'un, bunun Leon'u var galiba. Dur bakalım. Profiline bakayım. Evet kanka, zengin bu. Furuko'dan güç iyi profil. Yok lan dur. Sohbet. Bir şey yazmış adam. Yazıyor kanka. Arkadaşlar bakalım ne yazıyor. Aha yazdı. Supercell I D'den çık dedin ya. Ee, çıktı gerizekalı arkadaşlar. Neyse ya, bu sefer de cinle. Neyse arkadaşlar, başka maça girmeyin. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Tabletimin şarjı daha az. Sonraki videolarımda cinli falan daha çok maç yaparız. Herkesi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.